Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Last of Us Part 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde bayağı bir kakırdayan ölmüştüm. Bak bu video 10 görüntülenme gelsin ya. Görüntülenme almadığımız için şey yapmıyorum. Ama size söz, akşam veya yarın arkadaşlar bir tane Party Panic videosu açacağım. Party Panic yükledim. Yani o yüzden atacağım size bir video. Size video yapmak için arkadaşlar oyun yüklüyorum yani. Adamlar şey diyor. Acaba ekonomi nasıl olacak diyor. Kakırdayanlar yani. Bu arada bir de Dying Light 2'nin bir tane arkadaşımla oynama videosunu çekeceğim. Dün videoya gelmişti o Göktürk var ya arkadaşlar. Allah.
Aman tanrım, hadi. Karavana çıkıp geçelim. Etraf temiz.
Sorun yok gibi.
Şimdilik. Ağzına sıçtığım şeyleri. Isırılmadı değil mi?
Herkes iyi. Devam edelim.
Sokayım diye bu arada öyle hızlı geçtim.
Hey, bir saniyen var mı?
Evet. Ne oldu?
Özür dilerim diyecektim. Tess konusunda. Bu kadar. Bir daha konuyu açmayacağım.
Ellie. Benim için endişelenme. Gidip bile bakmalıyız.
Tamam.
Bu şeyde de vardı oyunun ilk başında. Filmi şeyin. Oh! Arkadaşlar size bir espri yapayım. Espriyi buzdolabına koyarsak ne olur? Yorumlara yazın. Nasıl ya? Unuttum ben de, kaç gündür oynamıyorum. 3 yıl oldu ya. Şimdi burayı hatırlıyorum. Burada bir sürü şey geliyordu arkadaşlar, zombi. Şey işte hastalıklı kakırdayan. Tam arabayı hatta Ellie'ye veriyoruz. Evet.
Gördün mü? İşte kamyon. Okulun hemen orada duruyor. Hadi. Epey kalabalık.
Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Ah, korkunç.
Sen büyük hata yaptın zombi.
Eli koş, koş! Sikeceğim.
Sandığımdan da kolay oldu. Diğerleri başka yere gitmiş olabilir.
Bence çok zorlamayalım. İçeri nasıl gireceğiz?
Otobüste merdiven var. Beni kaldırırsan alabilirim.
Yukarıda ölme sakın.
Sağ ol Bill.
İşte geldik. Kamyonun ön kısmına ulaşmalıyız.
Duydunuz mu? Geliyorlar. Yürü evlat. Hemen giriyoruz. Aküyü kapıyoruz. Sonra siktir olup gidiyoruz.
Siktir. Yerlere abartmaya başladılar. Fazla dayanmayacağım.
Aküyü almak için içeri girmemiz lazım.
Hadi Bill.
Tamam.
Joel, burada giriş var.
Tamam gel.
Siktir. Fazla dayanmaz.
Bill çabuk ol. Tut şunu. Lütfen aldım de.
İçi boş.
Ne?
Boş ulan bu.
Bill söyle nereye? Bill nereye?
Neresi olursa.
Hemen uzuyoruz çabuk. İçeri girdiler.
Aa, burası orası. Boss. Evet arkadaşlar, boss.
Gizlice arka tarafa gidelim.
İkiniz de beni izleyin. Bir çıkış bulacağız.
Önden buyur.
Allah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.